Ama özellikle sosyal medyada dönüp dolaşan yiyecek içecek meselesine ilişkin bir dolu doğru ya da yanlış öneriler var.
Evet. Evet efendim.
Şunu yiyin, bunu için, ona dokunmayın, bunu yüzünüze sürün, ondan hiç sofradan eksik etmeyin filan diye. Bunları süremizin el verdiği ölçüde sizlerle konuşmaya çalışacağız. Çünkü sizin uzmanlık alanınız bu. Şuradan başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Şimdi e, bazı sağlık kuruluşlarının önerileri var bu beslenme konusuna ilişkin.
Evet efendim.
Bunları siz de görmüşsünüzdür mutlaka konunun uzmanı olarak. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bence ülkemizdeki bütün şu andaki izleyicilerimize şu mesajı vermeyi başlamayı istiyorum. Birincisi, lütfen Gıda Aydınlatma Platformu. Bu platform bizim için çok önemli.
Hmm.
E, ben onun e, yönetim kurulu üyesiyim. Fakat e, başkanımız Sayın Profesör Doktor Funda Elmacıoğlu e, dün e, hocamız çok güzel bir deklarasyon yayınladı. Dünyadaki Amerikan Beslenme ve Diyetetik Akademisi, Harvard Tıp Fakültesi'nin e, verileriyle birlikte e, bir sentez yaptı ve sentezde dedi ki e, şu mesajı muhakkak verelim. Evimizde sağlıklı beslenelim, duygusal yeme atağından uzak duralım ve ayrıyeten de şur, şurası daha çok önemli.
Evet. Bu önemli.
Anadolu'nun önemli yiyecekleri olan tarhana, yoğurt, çökelek gibi ucuz protein kaynaklarından evimizde bulunduralım.
Hmm.
E, hocamız e, tabii ki e, Türkiye'yi çok iyi bilen e, ve İstinye Üniversitesi Beslenme ve Diyet, Diyet, Diyetetik Bölümünün de bölüm başkanı ve orada verdiği mesajlardan bir tanesi de şuydu. Dedi ki e, Amerikan Beslenme ve Diyetetik Akademisi'nin son deklarasyonunu okuduk ve orada F D A yani ilaç e, tarım birimi diyor ki e, lütfen gelişi güzel öyle koronavirüsten korunacağım adı altında diyet desteklerinden uzak durun.
Evet. Hmm.
Hatta ve hatta birkaçının kullanılmasıyla birlikte hastalığın seyrini de daha kötüleştireceğini söyledi.
Şimdi tam burada ben bir araya gireyim. Genel bizdeki kanı bilgi şu. E, gerek sosyal medyadan olsun, gerek işte televizyonda ekranlara çıkan hocalardan, profesörlerden dinlediğimiz ya bağışıklık sisteminiz güçlü olsun.
Evet.
Yani en azından bu işi olabildiğince az hasarla atlatalım kişisel olarak ya da hiç yakalanmayalım.
Bu çok doğru.
Çünkü hani illa koronavirüslü biriyle Allah korusun temas etmemiz o virüsü ondan mutlaka alacağımız anlamına gelmiyor.
Hı hı. Evet efendim.
Risk yükseliyor tabii ama bu şimdi ama ondan sonra işin <laughs> ipin ucu kaçıyor.
Tabii.
Bağışıklık sistemini güçlü tutalım da herkesin bir önerisi var. Şundan şu kadar için, bunu bu kadar yiyin. Ne diyorsunuz?
Çok yanlış. Çok yanlış. Birincisi yapmamız gereken sağlıklı beslenen herkesin bağışıklık sistemi güçlüdür.
Hmm.
Sağlıklı beslenmenin de temeli şudur. Dört tane temel besin grubumuz var. Süt ve süt yerine geçenler. Süt, yoğurt, ayran, kefir, peynir gibi.
Evet.
İkincisi et ve et yerine geçenler. Hemen burada uyarımızı yapalım. Kırmızı et alım gücü zaten Türkiye'nin biliyoruz ki net belli.
Evet.
O yüzden ucuz protein kaynağı olan yumurta ve kuru baklagiller et ve et yerine geçenlerde.
Hmm.
Üçüncüsü taze sebze meyve alımı ve dördüncüsü ise çok altını çizdik.
Yıllardır söylüyoruz. Beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeği, tam tahıllar şu anda bizim bulgurumuz bağışıklık sistemimiz için önemli bir destek. Ve bunların hepsinin kümülatif etkisi sizin bağışıklık sisteminizi artırır. O yüzden şurada bir altını çizmek istiyorum. Hiçbir yiyecek tek başına bir kişinin koronavirüsten korunmasını sağlamaz. Ancak biz bağışıklık sistemimizi arttırmak için bu yeterli ve dengeli beslenmeden bahsediyoruz. Bunların hepsini bir araya koyduğunuz zaman korkacak bir şey yok. Eğer sizin viral enfeksiyonlar varsa ki üst solunum yolu enfeksiyonları bunlardan şu anda konuştuğumuz önemli e, rahatsızlıktan bir tanesi. Bu tutulumu azaltmak için de bazı ön plana çıkan antioksidanı yüksek yiyecekler tüketebiliriz. Mesela e, propolis.
Hmm.
Propolis bir arı ürünüdür.
Evet.
Saf su bazlı propolis kullanmak hücrenin içerisinde müthiş bir kalınlaşmaya neden olur ve hücrenin çevresinde virüsün yapışmasını engeller. Bunu e, bilimsel çalışmalarla desteklenmiş bir öngörüleri var. Fakat her gün düzenli olarak bir e, sabah bir saşe, akşam bir saşe olarak tüketebiliriz.
Onu her gün mü tüketmek gerekiyor?
Fakat bu şu demek değil. Koronavirüsten beni koruyacak değil, viral enfeksiyonlara karşı bizi koruyacak, bütün virüslere karşı.
E o da az bir şey değil elbette tabii yani.
Önemli fakat burada e, bakın siz bir şey söylediğinizde to- toplumda bir infial oluşuyor. Mesela ne, ne yapıldı? E, ev sokağa çıkma yasağı denildiğinde herkes marketlere koştu ve yiyecek stokladı ve bu bizim için çok riskli bir durum.
Evet, evet maalesef.
Yine Gıda Aydınlatma Platformu şunu söylüyor, diyor ki eğer siz böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınızda bu depolamayı çoğaltırsanız ve evinize gereksiz yiyecek alırsanız bir gıda israfı çıkar.
Hmm.
İki, ileri de zaten gıdanın üretimi belli, bizi bekleyen daha ciddi sorunlar olabilir. O yüzden lütfen evimize olabileceğimiz kadar yiyecek.
Yiyeceğimiz, tüketeceğimiz kadar alalım.